Nereden çıktın sen?
Hiç. Hastane çıkışı seni görmek istedim.
Kötü bir şey yok ama değil mi? Babaannen iyi mi?
Yok yok. İyi, merak etme.
Sen niye böylesin? Babanla mı bir şey oldu?
Yok hayatım, babamla zaten daha ne olabilir ki? Olabilecek her şey oldu. Babaannem tutturmuş bir ayağım çukurda öleceğim gideceğim deyip duruyor ya.
Of. Ya Selim ne yapsın kadıncağız? Kendince sizi işte sakinleştirmeye çalışıyor o da.
Öyle de ölümün yaşla ne alakası var Serra? Ne malum benim babaannemden önce ölmeyeceğim?
Ay söyleme öyle şeyler. Ya böyle ölüm, ayrılık, hastalık falan konuşmasak mı acaba? Hem bak ikimizin de önünde upuzun bir hayat var. Unutma bunu bence.
Birlikte geçirebileceğimiz uzun bir hayat var. Düşüncesi bile çok güzel. Sen şimdi çıkamazsın herhalde değil mi?
İmkanı yok, çıkamam. Ödevimi bitirmem lazım.
Ben o zaman Burak'ı arayayım. Biz ormana gideriz onunla.
Peki.
Ben gideyim. Yoksa...
Selim.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Dışarıda kalma, üşüme. Hadi eve çık.
Geç kaldın.
Hastanede babaannemin yanındaydım.
Tahmin ettim ben. O yüzden aramadım seni. Nasıl, daha iyi mi peki?
İyi iyi, bugün taburcu oldu.
Otele geri mi gelecek peki?
Yok, babam eve aldırıyor babaannemi.
Baban da mı hastanedeydi?
Yani aslında öyle değil. Babam dün Bebek'teki eve uğradı. Özür diledi benden. Her şeyi elime yüzüme bulaştırdım falan dedi. Garip.
E süper. Bak o da hatasının farkında demek ki, affettirmeye çalışıyor kendini. Terslemedin değil mi?
Selim bunlar ne böyle?
Bir şey değil ya. Dün Burak'la ormana gittik ya motora binmeye. Orada oldu.
Duvara yumruk atmışsın gibi çok acıyor mu?
Yok yok, acımıyor. Hem şey, boş ver sen bunu ya. Sen sınava hazır mısın Serra Hanım?
Ben hazırım da sen hazır mısın nasıl?
Benimle çokça ilgilenen bir öğretmenim var. Ben de onu mahcup etmemek adına elimden gelen her şeyi yapacağım.
Peki madem.
Peki madem.
Selim. Ya inan ki anlatacaktım. Ben de Mert Bey'le konuşunca yeni öğrendim detayını.
Yeni öğrendim.
Yani Onur Hoca önceden söylemişti aslında ama...
Ha. Onur Hoca da biliyordu. Bana söylemek için neye bekledin mesela Serra?
Uf ya Selim lütfen yapma böyle, üzülüyorum. Onur Hoca geçen hafta söyledi. Mert Bey ayarlamış. Kendi mezun olduğu okulda.
Başarılara doymayan Mert Tekin burs konusuna da el atmış.
Selim lütfen.
Ben buna karışamam Serra. Hayat senin, karar senin. Cidden bak, sıkıntı yok. Görüşürüz.
Ama...
Nasıl ama? İyi yapmadın mı lan gelmekle? Ha?
Burak, övgü almadan yapamıyorsun sen de kardeşim. İyi ki geldin. Yani sensiz hayat nasıl geçerdi bilmiyorum.
Dalga geçme lan. Dalga geçme.
Ne oldu? Başka birini falan da mı çağırdın? Yok.
Ben açtım. Siz içkilerimizi getirin.
Serra?
Habersiz geldim, kusura bakma.
Serra. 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 Serra ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
Gittiğini görüyorum. Neden gidiyorsun?
Selim hadi arkadaşların sana bakınıyor, bekletme.
Arkadaşlarım umurumda bile değil. Hiçbir yere gitmiyorsun. Çıkıp yukarıda konuşacağız.
Ya istemiyorum. Ortamınız hiç benlik değil zaten.
Ortamın nasıl olduğu umurumda bile değil. Ne senlik ne değil, yukarıda konuşacağız. Gel hayatım.
Serra Hanımlar teşrif etmişler.
Ne haber Burak?
İyidir Serra, hayırdır? Selim'i teftişe mi geldin? Yani eğer öyleyse bak ben kefilim. Hiçbir şekilde yaramazlık yapmıyor. Zaten görmeyeli kendisi bayağı bir kılıbık olmuş.
Burak daha bir bardak bile içmedin. Sarhoş mu oldun ya? Densiz densiz konuşma istersen. Evet kızlar. Sizi kız arkadaşımla tanıştırayım. Ebru, Serra, Aslı, Serra. Memnun oldunuz sanırım. Biz öyle geçebilir miyiz lütfen? Gel hayatım. Ne içersin? Burak hazırladı. Bir bardak getireyim mi?
Yok istemem, belki sonra.
Ben tahmin edeyim Serra'nın ne içeceğini. Sıcak çikolata ya da olmadı sütlü kahve. Bence aslında ikisi de değil. Selim çok güzel ıhlamur vardı ya. Ben Serra'yı ondan mı yapsam?
Burak.
Selim.
Lütfen.
Eyvallah.
Ben gitsem daha iyi olacak.
Niye ya? Daha yeni geldin, dur.
Burs konusunu konuşuruz diye gelmiştim de. Sonra.
Gel, biz onu içeride konuşalım. Gel.
Selim bak gerçekten benim burs konusunu saklamak gibi bir niyetim yoktu.
Peki.
Ya Onur Hoca ayaküstü anlatmıştı her şeyi. Ben söyledim sana detayını sonradan öğrendiğimi.
Neymiş detayları Serra?
Eğer not ortalamasını tutturabilirsem ve okulun isteyeceği çalışmaları tamamlayabilirsem bursa hak kazanacakmışım.
Güzel. Güzel, bunda bir sıkıntı yok. Peki Mert Tekin bu durumun neresinde?
Eğer resmi bursu almaya hak kazanamazsam Mert Bey özel bir burs organize edip yatay geçişli okula kabulümü sağlayabileceğini söylüyor.
Desene Mert Bey kafaya koymuş seni Amerika'ya götürmeyi.
Aa, hayır, çok ani gelişti her şey. Ya zaten annem var. Onu tek başına bırakıp gidemem ki ben.
Doğru. Annem vardı, haklısın. Haklısın.
Sonra
Sonra?
sen varsın. Seni de
Beni de ne?
bırakamam diyeceğim ama senin zaten yeterince renkli bir hayatın var. Gidip gitmemem umurunda olmaz herhalde. Boşluğumu dolduracak birileri hızla girer hayatına.
Diyorsun ama yanılıyorsun. Çünkü benim hayatımda olmasını istediğim tek kişi sensin Serra.
Teşekkür ederim.
Ama şimdi sen bu geceyi aklında kurarsın. Selim'in yanında başka kızlar vardı. Aklı o kızlarda falan diye düşünürsün. Sonra bana gelip Selim ben düşündüm. Düşündüm ama biz seninle yapamayız diye ders verirsin.
Ama benim yerimde sen olsan.
Ben senin yerinde olsam o heriflerin hepsine direkt dalarım.
Biliyorum. Burak her ne kadar emrivaki yapıp o kızları davet etmiş olsa da benim ona hayır olmaz demem gerekirdi. Düşünemedim. Özür dilerim. Serra, sen benim için çok değerlisin. Bunu hiç unutma, olur mu?
Ben gideyim artık.
Olur.
İyi geceler.
İyi geceler. Dediklerimi unutma. Sen benim için çok değerlisin.
Unutmam. Ne yaptın beni bıraktıktan sonra?
Bir şey yapmadı, Burak'la sohbet ettik.
Burak'la. Kızlar?
Ben evden çıkmadan önce Burak'a söylemiştim. Ben gelmeden kızlar çıksın diye. Ben eve döndüğümde çıkmışlardı zaten.
Aa. Ben kızlarla birlikte sabahlarsınız diye düşünmüştüm.
Evet, öyle düşünmüşsün ama... Serra, ben sevgilimi hayal kırıklığına uğratacak bir şey yapmam. Bu arada Nil uğradı sabah. Babamın elçisi olarak. Bizi akşam yemeğine davet etti.
Bizi derken?
İkimizi.
İkimizi mi?
Ya babaannem taburcu oldu ya. Babam bizim evde yemek veriyormuş. Yani bizim ev dediğim babamın evi. Aile saadeti yaşayacağız işte.
Ben gelmesem, sen tek gitsen.
Neden? Niye gelmek istemiyorsun?
Yok ondan değil de... Hani uzun bir aradan sonra babanla tekrar görüşeceksin ya.
Ne olsun, ne olmuş?
Yani belki seninle yalnız kalmak istiyordur ailen.
Öyle değil çünkü babam özellikle senin de gelmeni istemiş.
İtiraf ediyorum, çok heyecanlıyım.
Yani bizimkiler insan eti yemiyor ya. Bu kadar heyecanlanacağım bir şey yok.
Geç sen dalganı.
Dalga geçmiyorum. Yani babaannem seni sorularıyla bunaltabilir. Asena, üvey annem ukalalık yapabilir. Babam beni sinirlendirebilir. Yani toptan ben hepsiyle gerginlik yaşayabilirim. Başka da hiçbir şey olmaz.
Selim, şu çiçekçide duralım mı? Ben eli boş gitmek istemiyorum.
Yani aslında gerek yok ama...
Aa lütfen, olmaz ama öyle.
İyi, peki hadi.
Hemen geliyorum.
İnebilirsin.
Hemen geliyorum.
Tamamdır.
Saralım mı bir buket?
Selim'in yemeğe getireceği kız doğum günü partisine gelen mi?
Ha evet, Serra.
Ailesi kim? Tanıyor muyuz?
İlla tanımak zorunda mıyız?
Yani sizin okula giden çocukların anne babalarını iyi kötü biliyoruz da o yüzden sordum.
Serra bizim burslu öğrencilerimizden.
Aa cidden mi? Selim sosyal sorumluluk projesi mi yapmaya karar vermiş?
Bu durumda sen de benim sosyal sorumluluk projem oluyorsun. Öyle değil mi?
Serra'yı tanıdığınızda çok sevineceksiniz Berrin Hanım.
Ne kaynatıyorsunuz bakayım?
O kadar emin olma. Ben huysuz ve yaşlı bir kadınım.
<laughs> Estağfurullah.
Babacığım konumuz Selim'in kız arkadaşı.
İnşallah düzgün bir kızdır.
Çok düzgün bir kız gerçekten. Yani ölçülü, iyi terbiyeli, sakin.
Evet, ben de çok beğendim Serra'yı. İyi aile terbiyesi aldığı çok belli.
Ha, çok iyi. Zaten bir insanda aranan özellikler de bunlar. Darısı herkesin başına.
Biz bakalım.
Teşekkürler Sevinç.
Hoş geldiniz. Hoş geldin Serracığım.
Demek okulda tanıştınız.
Evet.
İkisinin ilişkisinde benim payım büyük. Onları ben tanıştırdım.
Aa, tanıştırdım derken?
Evet. Yani Selim'i Serra'ya emanet ettim. Derslerini emanet ettim tabii. Serra bölüm birincimiz. Selim'in alttan aldığı dersler için çalıştırıyor onu.
Bizim oğlana söz dinletip ders anlatmak da o kadar kolay değil. İşin zor Serracığım.
Yok, çok zorlanmıyorum. Çok zeki. Arada ufak bir konsantrasyon sorunu yaşıyoruz sadece.
Demek bütün hırçınlığı bize.
Bizim oğlan kime nasıl davranacağını çok iyi bilir. Demek çalışıyorsunuz hem okuyorsunuz, öyle mi?
Evet efendim.
Nerede çalışıyorsunuz?
New Plus Otel'de.
Ha. Ben de nereden hatırlıyorum demiştim. <laughs>
Bana da Nil söyledi. Yeni öğrendim.
Yarı zamanlı çalışan gruptayım.
Pes yani. Hani ben Urla'da çocukların hayatına fazla hakim olamıyorum. Ama size ne oluyor? Niye sizin hiçbir şeyden haberiniz yok? Hangi görevdesin kızım orada?
Kat görevlisi olarak çalışıyorum.
Hı.
Yani bir nevi hizmetçilik öyle mi?
Öyle de denebilir, evet.
Asena, senin etrafın çokça kocasına yaslanıp geçinen modern eşyalarla çevrili olduğu için Serra'nın çalışması sana biraz garip gelmiş olabilir.
Ben böyle taşı sıkıp suyunu çıkaran başarılı kadınlara hayranımdır yavrum. Bravo sana. Bravo.
Babaanneciğim bu arada otelde sen bayıldığında Serra buldu seni. O olmasaydı...
E pes yani. Bravo hepinize. Bu şimdi mi söylenir yavrum? Ha? Demek hayatımı sana borçluyum güzel kız. Ay, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek, olur mu öyle şey?
Yaptığı iyilikleri anlatmayı sevmeyenlerden Serra.
Ay bir anda kanatlanıp uçarmış melek misali. <laughs> Ne gülerim.
Serra aynı zamanda yurt dışından da bir sürü burs teklifi alıyor bu arada.
Gidecek misin?
Yani...
Yani babacığım tabii ki sevgilisini bırakmak istemiyordur. Seninki de laf.
Henüz karar vermedim. Annemi de arkamda bırakıp gitmek istemiyorum açıkçası.
Kalkalım. Ben odamdan 2 dakika bir şey alayım, sonra çıkarız.
Sevinç, misafirlerimiz kalkıyor.
İyi oldu geldin Serra.
Teşekkür ederim.
Hay Allah. Dur ben yardım edeyim.
Tamam hocam, ben toplarım, zahmet etmeyin.
Olsun olsun.
Bir şey olmamıştır inşallah.
Dur ben bir bakayım. Yok bir şey olmamış. E bu Biricik'in saati. Sende ne işi var?
Ne?
Biricik'in saati mi?
Evet. Bak.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Biricik'in saati. Tuğba söylemişti, kayıptı ne zamandır. Serra'nın çantasından çıktı. Ne hikmetse.
Hayır, bir saniye. Ben ilk kez görüyorum bu saati.
Bak. Ne işi var bu saatin senin çantanda?
Anlamıyorum. Ya siz beni neyle suçladığınızın farkında mısınız? Selim.